Tr724 YouTube kanalındasınız. İlker Doğan'ın yazdığı İşkence ikiye katlandı. Yeni adres cezaevleri başlıklı yazısını dinliyorsunuz. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'nin 10 yıllık işkence raporu açıklandı. 2010-2015 yılları arasında yapılan başvurular ortalama 55 iken 2015-2019 yılları arasında yıllık ortalama başvuru sayısı 90'a çıktı. İşkencenin her geçen yıl daha da arttığının belirtildiği raporda bu artışın temel sebebinin kamu personelinin cezasızlıktan güç alması olduğu vurgulanıyor. Sanıkların yargılamaları sonucunda çoğunlukla beraat ettirildiği aktarılan raporda işkence ve kötü muamelenin en çok gerçekleştiği yerlerin cezaevleri, en çok işkence yapanların ise gardiyanlar olduğu belirtiliyor. Rapora göre fiziksel şiddeti yaygın kullanan kamu görevlilerinin başında 324 olayla gardiyanlar geliyor. Polislerle ilgili 280, askerlerle ilgili 71 ve korucularla ilgili 9 işkence ve kötü muamele iddiası var. 2010-2019 yılları arasında kolluk görevlileri başta olmak üzere kamu görevlilerinden fiziksel şiddet gördükleri iddiasıyla 689 kişinin İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'ne başvuruda bulunduğunu anlatan İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şube Başkanı Abdullah Zeytun, raporda işkence faili gerçekleştiren kamu personellerinin nasıl fütursuzca hareket ettiklerini ve uyguladığı şiddetin cezasızlıkla ödüllendirilmesinden nasıl güç aldığını da ayrıntılı olarak göreceksiniz. Bu şiddetin herhangi kanuni bir müeyyidesinin uygulanmaması, sınırsız gerçekleşmesi nedeniyle bu durumdan güç alan kolluk kuvvetlerinin, kamu görevlilerinin işkenceyi her alanda gerçekleştirdiğini göreceksiniz, diyor. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi 2010-2019 yılları arasında yapılan başvuruların derlenmesiyle 10 yılı kapsayan işkence ve kötü muamele raporunu kamuoyuna açıkladı. Rapor 10 yılda İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şubesi'ne yapılan 3569 hak ihlali başvurusundan kamu görevlilerince fiziksel şiddet uygulanıp yaralanmaya sebep olan eylemlere ilişkin 690 başvurunun incelenmesiyle hazırlandı. Rapora göre son 10 yılda işkence ve kötü muamele iddiasıyla yapılan 689 başvurunun 97'si kadınlardan, 592'si ise erkeklerden geldi. 2010-2015 yıllarını kapsayan 6 aylık dönemde ortalama başvuru sayısı 55 olarak kayıtlara geçmiş. Ancak işkence ve kötü muamele son 4 yılda fırlıyor. 2016-2019 yıllarını kapsayan 4 yılda tam 360 başvuru yapılmış. Son 4 yılda Yıllık ortalama 90 kişi işkence iddiasıyla İnsan Hakları Derneği'nin kapısını çalmış. Tabii bunlar başvuruda bulunanlar. İşkenceye maruz kalıp İnsan Hakları Derneği'ne başvurmayanlar bu raporun dışında. İşkence ve kötü muamele ile ilgili başvuruların 2017 ve 2018 yıllarında arttığı tespitine yer verilen raporda, fiziksel şiddeti yaygın kullanan kamu görevlilerinin başında 324 olayla gardiyanların geldiği belirtildi. Raporda polislerle ilgili 280, askerlerle ilgili 71 ve korucularla ilgili 9 işkence ve kötü muamele iddiası yer aldı. İşkence ve kötü muamele yapılan yerler arasında ilk sırada ise 335 olayla cezaevleri geliyor. Ayrıca sokakta 168, gözaltına alınırken 81, gözaltında 80, zırhlı araç içinde 24, kırsal bölgede 12, diğer kamu kurumlarında 11 ve askeriyede 9 olay yaşandığı belirtiliyor. Raporda işkence ve kötü muamele olaylarının %45'inin gardiyanlar tarafından, %47'sinin ise cezaevlerinde yapıldığına dikkat çekiliyor. İnsan Hakları Derneği Diyarbakır Şube Başkanı Abdullah Zeytun, işkence ve kötü muamelenin artmasının temel sebebinin cezasızlık olduğunu anlatıyor. Zeytun, işkence faili gerçekleştiren kamu personellerinin nasıl fütursuzca hareket ettiklerini ve uyguladığı şiddetin cezasızlıkla ödüllendirilmesinden nasıl güç aldığını da ayrıntılı olarak göreceksiniz. Bu şiddetin herhangi kanuni bir müeyyidesinin uygulanmaması, sınırsız gerçekleşmesi nedeniyle bu durumdan güç alan kolluk kuvvetinin kamu görevlilerinin işkenceyi her alanda gerçekleştirdiğini göreceksiniz ifadelerini kullanıyor. Rapora göre 2010 yılı cezaevlerindeki şiddet içerikli başvuruların en az olduğu yıl olarak kayıtlara geçmiş. Söz konusu yılda 34 kişi işkence ve kötü muamele iddiasıyla İnsan Hakları Derneği'ne başvurmuş. 2018 yılı ise 100 kişiyle en yoğun dönem oldu. Raporda ayrıca başvuruculardan 168'inin sokakta güvenlik görevlilerince darp, kaba dayak ve fiziksel şiddete maruz kaldığı belirtiliyor. Rapora göre mağdurların büyük çoğunluğu siyasi sebeplerle gözaltına alınan veya cezaevlerinde bulunan kişilerden oluşuyor. İşkence faillerinin cezasız bırakıldığı ve işkenceye göz yumulduğuna dikkat çekilen raporda, işkencenin Türkiye'de farklı düşünce, ses ve dinamikler üzerinde bir yıldırma aracı olarak kullanıldığı aktarılıyor. Açılan davaların işkencecilerin yargı kararıyla korunmasıyla kapandığı ifade edilen raporda şu ifadelere yer verildi. Birçok dosyada takipsizlik kararı verilmiş. Açılan davalarda sanıklar beraat ettirilmiş. Ancak işkence eylemine maruz kalan mağdurlara karşı davalar açılmış ve cezalandırılmışlardır. Adli mercilerin toleranslı ve keyfi tavırları işkence ve kötü muamele suçlarına davetiye çıkarmakta, failleri cesaretlendirmekte, mağdurlarınsa hak arama konusunda çekinmesine sebep olmaktadır, diyor İlker Doğan TR724'deki yazısında.